Güney. Koş, zabıta geliyor Güney.
Gelsin kızım, bize ne?
Güney koş, zabıta geliyor Güney.
Niye koşuyoruz kızım?
Güney ittir şunu, ittir. Ya ittir, geliyor.
Koşmamız gerekiyor. Kızım.
İttir ittir.
Ya bir şey diyeceğim ya. Arabayı bırak da sen benim elimi tutsana.
Ya fırsatçı mısın Güney? Zabıta diyorum. İttir.
Durun, kaçmayın.
Aşk bahçemi
Gel.
Ama araba.
Ya bırak arabayı gel.
Araba.
Ya kızım boş ver arabayı.
misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Geliyor.
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Gözyaşımdan yuvarlak ateş böceğim misin?
Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Geliyor hadi.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Hadi.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Atlayacağız.
Buradan mı atlayacağız?
Evet. Gel.
E nasıl atlayacağız?
Ver şunları.
Almallarımı.
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda eşimsin.
Gel buraya.
Doğmayan güneşimsin, rüyalarda
Atla.
E, düşerim Güney.
eşimsin.
Kızım tutacağım, atlasana.
Ateş böceğim misin?
Emin misin bak?
Eminim kızım, atla, tutacağım seni.
Benim söyler misin, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Songül bir kere olsun güven bana hadi.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Saklan saklan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bak. Gördün mü? Bana güven demiştim. Güvendim, ben de güvenini boşa çıkarmadım.
Öyle oldu.